Ben Çiğdem Buçak Telli. Art Contact Sanat Fuarı'nda Marmaris'ten Maksat Sanat Galerisi ile katılmış bulunuyorum. Standımda toplam 6-7 tane büyük eser var ve hepsi yağlı boya. Bu eserlerde çoğunlukla konu Marmaris'te çıkan orman yangınlarımız. Burada ne anlatmak istedim? Ben insan olarak doğanın bir parçasıyım. Doğada yaşayan tüm canlılar gibi doğanın bir parçasıyım ve biz bir bütünün ayrı ayrı parçalarıyız. İnsanın dışında canlıların yok olması, ağaçların, otların, böceklerin, kurtların, dağ keçilerinin yok olması, arıların yok olması beni çok etkiledi ve bunun üzerine çok düşündüm. Neden, niye sorularını sormaya başladım. Galiba yaşam boyunca savaşlar, öfkeler, kızgınlıklar, kırgınlıklar, acımasızlıklar hep var ve bunun karşısında da aynı zamanda iyilikler, sevgiler, umutlar var. Ben sanat yoluyla doğanın ve doğada yaşayan canlıların tuvallerimde dili olmaya çalıştım. Onların seslerini duyurmaya çalıştım. Ölen kuşların, ölen kazların, arıların, böceklerin tuvaldeki sesleri olmaya çalıştım. Lütfen doğanın bir parçası olduğumuzu, onların da yaşam hakkı olduğunu unutmayalım ve o canlılara da saygı gösterelim.